Kırmızının öyle hızlı koşması şu çobanlara gidiyordu. Adamın eşeği de anırıyor, hayvanlar arasında sıkıntı yok. Şimdi oraya giderseler. Bakın. Şu an can çekişiyor. Halen yaşıyor. Ölmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Azad. Yeni içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoyu baştan sona kadar izleyiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şu an böyle bir yerdeyiz. Bugün derenin kenarında videoya başlamak istedim. Daha sabah arkadaşlar. Şu an biz böyle bir yerdeyiz. Hayvanlar da hemen buranın yukarısında böyle düz bir yer var, düz bir tarla var. Hayvanlar da oralara yayılmışlar. Bazıları yatıyorlar ama çoğunlukla halen otluyorlar arkadaşlar. Bakın şuradaki koyunlar da otluyorlar şu an. Gördüğünüz gibi. Doğanın sesini dinlerken insanın kulağına çok hoş geliyor. Arkadaşlar en son bir ay önce hayvanları bu aralarda otlatmıştık. Ve o zaman bu arada bir sürü ağaçlar vardı. Fakat biz şu an bakıyoruz. Ortalıkta hiç ağaçlar görünmüyor. Ağaçların hepsinin dalından kesmişler. Bir doğa severek böyle bir şey gördüğümden gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Eminim ki doğayı seven çok arkadaşlarımız var. Bazıları da sevmiyorlar. Bazıları da ağaçlara, canlıya çok zarar vermek istiyorlar. Ama bunlara fazla üzülmemize gerek yok. Çünkü arkadaşlar baraj şu seviyelere çıkınca bu ağaçlar tamamen suyun altında kalmışlardı. Ve ağaçlar suyun altında kaldıklarında canlı oldukları için hepsi suyun altında ölmüşlerdi. Kurumuşlardı aslında, ağaçların tamamı kurumuştu. Yine insanlar bu ağaçları kesmeseydi bence daha iyi olurdu.
Arkadaşlar şu ağaçların büyüklüğünü görüyorsunuz. Bunlar da hemen onların büyüklüğünün seviyesindeydi. Bunlar da büyümüşlerdi ama görüyorsunuz ağaçta hiç yaprak yok. Yaprak olmadığına göre ölmüşler. Bu ağaçlar da kurumuşlar arkadaşlar. Biz şu an bu arada yavaş yavaş koyunlara gidelim. Şuradaki koyunlar da bu yana gittiler. Arkadaşlar biz şuradan koyunlara gideceğiz dedik. Hemen şuraya çıkarken ben videoyu orada kapattım. Koyunlara yanaşınca kırmızı bir anda bu yöne doğru koştu. Çok hızlı koşuyordu. Merak ettim neye koştuğunu. Ben de kırmızının arkasına geldim. Şurada bir yabancı bir çoban var. Hayvanlar da hemen şurada yayılmışlar, otlanıyorlar. Kırmızının öyle hızlı koşması şu çobanlara gidiyordu. Kasap da şurada arkadaşlar. Adamın eşeği de anırıyor. Hayvanlar eşeğin sesinden dolayı hepsi koştular. Şu yukarıdaki koyunlar. Eşekler de karınlarını doyurdular mı? Hep böyle yaramazlık yapıyorlar. Hayvanlarla oynuyorlar. Anırıyorlar. Bakın arkadaşlar. Şurada eşek koyunları kovalıyor şu an sürünün içinde. Neyse. Bizim koyunlar da burada. Bizim kara kaçan da <laughs> tam kara kaçan dedim. Aynen bu esnada anırdı. Kara kaçan da şu eşeğin sesini duyuyor. Bir arkadaşlar kendimiz arkada. Yavrucaklar şuradalar.
Arkadaşlar bu hafta içinde suyun seviyesi yine çok yükseliyor. Hemen 5 gün önce suyun kenarı şuradaydı. 5 gün içinde bakın ne kadar artmış. Şimdi arkadaşlar suyun içinde binlerce balık görüyoruz. Hepsi parmak boyunda. Şu karşıdaki çubana havlıyorlar. Arkadaşlar bir 10 dakika önceye yakın köpekler şu çobanın yanına gittiler. Biz çağırdık. Tekrar geri. Siz neden kavga ediyorsunuz? Küçük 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 küçük. Ya arkadaş. Ya arkadaşlar bu köpeklerdeki kötü huylar da bir türlü bitmedi. Kendi köpeklerim birbirine dalıyorlar. Çobanın yanına gitmesinler. Burada havlamalarından sıkıntı yok. Şimdi oraya giderseler. Ya arkadaş. Bunlar da aman da belalı köpekler ya. Küçük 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 küçük. İki enik de şuradalar.
Bir de arkadaşlar şurada suyun kenarında bir şey görünüyor. Yanılmıyorsam balıktır çünkü böyle 2-3 gündür suyun içinde böyle binlerce balık, ölü balıklar görünüyor. Bir iki gün içinde galiba tahminen bir 300-400'e yakın balık görüyorum. Hepsi suyun kenarında, suyun kenarlarında ölmüşler. Bakın. Şu an can çekişiyor. Halen yaşıyor. Ölmek üzere. Bakın arkadaşlar. Bir tanesi de şurada ölü. Bakın şuradaki otların altında bir tane var, o da ölmüş. Bu balıklara ne olmuş? Arkadaşlar. Bakın şurada bir tane var. Şurada bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. Ama şunlar küçücük. Bir tanesi de şurada. Şuraya bakın. Bakın şurada ona yakın balık görüyoruz. Hepsi de ölmüşler. Burada da bir sürü balıklar var. Kaç tanesi de burada. Şuralarda da var. Kamerada net görünmüyorlar. Bu balıkların bir sebebi var. Bir sebepten dolayı böyle ölüyorlar. Arkadaşlar bir tanesi de şurada. Bu balıkların ne olmuşsa hepsi bu hafta içinde olmuşlar. Artık ne sebepten dolayı ölmüşlerse de bilmiyoruz. Ama yazık oluyor ya. Bu kadar canlının ölümüne çok yazık oluyor. Arkadaşlar bir tanesi de şurada. Bakın. Bu 2-3 gün 2-3 gün önce ölmüş bu.
Görüyor musunuz? Bakın bakın. Suyun altında da var arkadaşlar. Bazıları da ölmüşler, suyun altına inmişler. Bazıları da suyun yüzeyinde. Suyun yüzeyindekileri çok iyi görüyoruz. İki tanesi de şurada hemen. Aynen bu hizada suyun altında görünüyorlar. Çok yazık ya. Sizce arkadaşlar neyden dolayı bu balıklar böyle ölüyorlar? Bu balık da ölüyor. Şu an can çekişiyor. Şurada da bir tane var, suyun altında ölmüş. Sizce arkadaşlar bu balıkların ölümleri neyden kaynıyor? İlla ki bunların bir sebebi var. Bunlar boş yere niye ölsünler ki? Bir sıkıntı olmadan veya bir hastalığa bulaşmadan veya zehirlenmeden neden ölsünler ki? Bir de zaten hepsi küçük, hemen hepsi bir parmak boyunda. Balıklar kaç sene yaşar bilmiyorum da şu an onlar da belli bir yaşa kadar yaşıyor. Ondan sonra ölüyorlar. Tüm canlılar da öyle. Ama bunlar hepsi de küçük. Şurada bir tane var. İki tanesi de şurada. Kasap şurada arkadaşlar. Karşımızdaki çobanın yanına gitmese iyi olur. Şu. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. Videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Koyunlar da yattılar. Biraz acıktı galiba. Şimdi yine hayvanlar karınlarını doyuracaklar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.